Herkese merhaba. Bugün pizza yapacağız. Öncelikle hamuru için gerekli malzemeler: yaş maya, su, süt, tuz, şeker. Pizza hamurunda kullanacağım malzemeler bunlar ve tabii ki un. Ben yarım ölçüyle yapacağım. Bundan yaklaşık 4 çok ince hamurlu isterseniz de 5 adet pizza çıkıyor. Orta boyda hemen hemen bu kullanacağım kap ölçüsünde pizzalar çıkacak. Yarım bir paket yaş mayanın yarısını kullandım. Ben dondurucudan çıkardığım için tam orantısal bölemedim ama ölçü olarak yarısını kullanacağız. Şimdi mayamın kokusunu alması için üzerine bir yemek kaşığı toz şeker ilave edip dediğim gibi buzluktan çıkardığım için ben bunu açılmaya bırakıyorum. Bu sırada sıvı malzemelerini ölçmek istiyorum. Şöyle bir cezvemi aldım. Ben bunun için şöyle sıvı bölümüyle yine ölçeceğim. 250 mililitre su kullanacağım. Şöyle. Bu suyun yarısı ölçüsünde, yani 125 mililitre kadar da 125 mililitre kadar şu kadar olacak hemen hemen. Süt kullanacağım. Şöyle ayarlamaya çalışıyorum.
Köpükler bizi yanıltıyor. Evet, şöyle 125 mililitrede sütümü suyun içerisine ekledim. Bunu hafifçe ısıtacağım şimdi ocakta. Biliyorsunuz mayanın aktifleşmesi için belli bir ısıda olması gerekiyor. Eğer çok ısıtırsanız da mayayı öldürecektir. Maya aktifleşmeyecektir. Özelliğini kaybedeceğinden dolayı. Bu yüzden hafif böyle kabın dışının ısınması benim için yeterli olacak. O sırada unumu hazırlıyorum. Daha sonra bir de tuzumuzu ölçeceğiz. Bu arada yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave edeceğim. Şöyle yine hamur malzemelerinden bir tatlı kaşığı dolusu değil ama yarım tatlı kaşığından da biraz daha fazla tuz ölçtüm. Onu da yine yoğurma aşamasında hamuruma ilave edeceğim. Sütümü unutmuyorum. Daha doğrusu sulu sütlü karışımımı unutmuyorum. Çok fazla ısınmaması için sürekli kontrol ediyorum. Elimi yakmayacak bir kıvamda olacak çünkü. Ve bence benimkisi yeterli. Şimdi malzemelerimi tekrar sayayım. Pizza hamuru yapıyoruz. Pizzanın hamuru için bir yaş mayanın yarısı, bir yemek kaşığı toz şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, hemen hemen bir tatlı kaşığı kadar tuz. Tam tatlı kaşığı dolusu değil ama yarısından da fazla ölçü olarak böyle kullanacağım. Burada da ısıttığım mayanın aktifleşmesi için ısıtmış olduğum 250 mililitre su ve yarısı 125 mililitre sütüm var. Bakın elimin kesinlikle dayanabileceği bir sıcaklıkta. Şimdi ben bunu hamuruma, mayama ilave edeceğim. Ardından unumu geçeceğim. Dediğim gibi sütünüzün çok ısınmaması önemli. Eğer sütünüz çok ısınırsa maya özelliğini yitirecektir. Evet, elimin görüyorsunuz dayanabiliyor bu sıcaklığa. Şimdi mayam eriyecek. Erimeye başladı bile. Şeker önemli çünkü yaş mayanın kokusunu aldığı söyleniyor. Bu şekilde mayamı eritiyorum. Siz tabi dondurucudan kullanmayacağınız için mayayı böyle bir sorun olmayabilir. Hemen eriyecektir.
Evet. Mayanız, daha doğrusu hamurunuz ne kadar soğuk olursa mayalanması, kabarması o kadar gecikecektir. Şimdi ben çok sıcak olmasından da korktuğum için birazcık soğudu. Hemen tuzumu ilave edeceğim. Ardından yağımı ilave ediyorum. Şimdi sadece un kaldı. Ölçü olarak 750 gram kadar un kullanacağım. Fakat ben göz kararı yaptığım için size böyle bir ölçü veriyorum. Ben tamamıyla göz kararı yapacağım. Unu hep bu kapta hamuru yoğurmayı tercih ettiğim için geçenlerde çekim için cam bir kap denemiştim. <laughs> Daha şık görünmesi açısından ama gerçekten kıvamını tutturamadım. Kesinlikle ben bence plastikte yoğurmalıyım. Şöyle. Unum biraz uzakta kaldı. Hatta şöyle yapayım. Bir yandan yoğururken eklemek istedikçe de eklemem kolaylaşsın. Evet. Hamurun toparlanması önemli yine benim için. Hamur zaten kendini dediğim gibi belli edecektir. Ne demek istediğimi de birazdan hep beraber göreceğiz. Evet, pizza malzemelerini hazırlamaya her zaman tabii ki önce hamurundan başlıyoruz. Çünkü mayalanmasını da bekleyeceğimiz için zaman alıcı bir süreç olacak. O sırada biz de sosumuzu ve diğer malzemelerimizi hazırlayacağız. 750 gram un ne kadar yapıyor da diyebilirsiniz belki. Bunun gram cinsinden değeri eminim bardak ölçüsüyle internette vardır. Ben şu anda hiç hakim değilim. Yanlış bir şey söylemek istemem. Bakın hamur yavaş yavaş toparlanmaya başlıyor. Bu aşamadan sonra çok daha dikkatli koymalıyız unumuzu. Eklemelerimizi çok daha dikkatli yapmalıyız. Yine katı bir hamur istemiyoruz. Sadece toparlanabilen, şekil vermeye uygun bir hamur elde etmeye çalışıyoruz.
Evet, bakın hamurum toparlandı. Bahsettiğim kıvam buydu. O zaten kendisi bir bütün oluşturmak için çok hevesli. Bu kıvamı yakaladığınızda çok da fazla sertleştirmiyoruz. Sadece hamuru yoğurup yine homojenliğini artırıyoruz. Dairesel hareketlerle yoğuruyorum ki hamurumun toparlandığını da anlamam daha kolay oluyor. Şimdi birazcık elimi temizleyeceğim. Bir daha bu kadar yapışmayacaktır zaten elime. Şimdi hamurun kıvamına göre artık tabii sıcak bir yerde bulundurmaya özen gösterin. Mümkünse güneş alan ve hamurunuz soğuduysa, benim bugün sütüm biraz daha soğuktu her zamankine göre. Mayam tam erimediği için. O yüzden gelme süresi, yani mayalanma süresi biraz daha uzayacaktır. Bu yüzden olabildiğince güneş alan bir yere ben balkonda bekleteceğim. Mutlaka üzerine streç film ve örtü sararak yine şöyle bir yoğuracağım. Dediğim gibi bu kıvamı ben cam karıştırma kabında yakalayamıyorum. Ya da bu kadar rahat yoğuramıyorum. Siz de o yüzden kendi bildiğiniz bir malzemede kapta yoğurabilirsiniz. Evet, bakın yine hani elime yapışmıyor değil, hafif yapışıyor. Ama o kıvamı istiyorum çünkü açarken zaten un kullanacağım yuvarlak şekli vermek için. O esnada unu az kullanma derdim ortadan kalkmış olacak. Şu aşamada az un kullandığım için. Hamurum tamam. Bu şekilde streç film kapatıp dinlenmeye bırakacağım. Sadece üstüne ben streç film kapatmayı da çok uygun buluyorum ama çok az böyle bir elimle yağ süreceğim. Ve benim bu kullandığım kap kapaklı bir kaptı. Ben o kabı tercih edeceğim. Şöyle hafif. Yine kaptan tabii streç filmden hava almaz ama benim kapağım şu anda daha uygun. Daha kolay geldi açıkçası. Bu yüzden hafif yağladım.
Kapağımı kapatıyorum. Üzerini bezle saracağım ve hamurumuz dinlenmeye gidiyor. Biz de o sırada malzemeleri hazırlayalım. Evet, şimdi hamurum neredeyse mayalanmak üzere. Ben de sosumu hazırlayacağım. Bugün kabaklı ve karışık pizza yapacağız. Kabaklı pizzaya salçalı sos yapmayacağım. Onun sosu daha ayrı. Birlikte hazırlayalım istedim. Şimdi bunda birazcık salçalı sos yapacağım. Yine biraz sıvı yağımı alıyorum. Aslında bu göz kararı. Çok da yağlı olsun istemiyorum ama o çıtırlığı da verecek kadar yağ koyuyorum. Ocağımın altını açtım. Diğer yandan buna da yine yağ ekliyorum. Bu da kabaklı sosun pizzası olacak. Kabaklı pizzanın sosu olacak. Bu yağı biraz fazla istiyor. Şöyle hemen hemen 2 ya da 4 tane, 2 tane kabaklı, 2 ya da 3 tane belki, dediğim gibi pizzanın hamur durumuna göre, inceliğine göre karar vereceğimiz sosumuz olacak. Bunun için çok olsun istemiyorum. Şöyle yeterli. Bu böyle birazcık kavrulurken ben üzerine, evet, salçam kavrulurken kısık ateşte ben de üzerine bir diş sarımsak rendeleyeceğim. Kesinlikle lezzet kattığını düşünüyorum. Zaten sarımsağı da çok severim. Eğer hazır taze sarımsağınız yoksa sarımsak tozu da kullanabilirsiniz. Zaten aromasını vereceği için hiç sorun olmayacaktır. Çok yansınlar istemiyorum. Hemen üzerine suyumu ekliyorum. Üzerine suyumu ekledim. Suyum birazcık fazla olmuş gibi. Siz daha kontrollü ekleyin. Benim aslında salçam da çok yoğun, kıvamlı. Şimdi birazdan toparlayacağını düşünüyorum. Suyu tam istediğim kıvama gelsin, kolay sürülebilir, böyle marmelatımsı bir kıvam olsun istiyorum. Dediğim gibi suyu bir tık fazla geldi benimkinin. Şimdi kaynatarak ben onu dengeleyeceğim. Normalde de kaynatıyorum zaten aynı şekilde.
Şimdi yine aroma için bol miktarda kekik ekliyorum. Ve salçalı sosum bu kadar. Bu salçalı sos kaynayıp kendisi kıvamlanacak. Burada suyu dikkatli koymak gerçekten önemli. Evet, şöyle bu burada kaynarken ben de şimdi fesleğenli bir sos hazırlayacağım kabaklı pizzanın tabanı için. Normalde taze fesleğen kullanılmalı ama ben her zaman bulamadığım için kuru fesleğenle değerlendiriyorum. Yağımı eklemiştim. 2 tane yetecek kadar, ben bunu göz kararı yapıyorum. Yine bu da sürülebilecek bir kıvam olacak. İçerisine kabak da girdiği için gerçekten yağı kaldırıyor. O yüzden ne kadar yağ koyarsanız bu sosa daha lezzetli, daha kıvamlı olacak. Şöyle. Evet, kabaklı pizzam için fesleğenli sosum hazır. Bu tamamen kullanacağım miktara göre ayarlıyorum. Evet, bakın salçam gerçekten çok yoğun olduğu için kıvam almaya başladı bile. Biraz daha suyunu çektirip kapatacağım. Bu da bakın fesleğenli sosun kıvamı. Biraz daha sanki fesleğen ekleyebilirim. Yalnızca 2 pizzaya bölüştüreceğim. Bakın şöyle. Evet, bu sefer gerçekten hazır. Hem sürülebilecek hem de dağılacak bir kıvamda. Fesleğenli sosum hazır. Şimdi salçalı sosuma tekrar bir bakıyorum. Birazcık daha suyunu çekse iyi olur. Yine kontrol edeyim. Evet, bence iyi. Daha fazla çektirmeye gerek yok. Şöyle de karıştırarak. Ev yapımı salça olduğu için benimki gerçekten gördüğünüz gibi bakın daha kıvamlı oldu. Bir tık daha çekecektir zaten. Bu kıvam benim için yeterli. Böylece soslarım hazır. Az önce soslarımı hazırladım. Şimdi önce kabaklı pizza için kabaklardan başlamak istiyorum. İki tane kabağım var. Bu kabakları yıkayıp rendeleyeceğim. Ardından yine kabaklı pizza için şöyle çeri domateslerim var. Bunları da yıkadım. Dilimleyeceğim.
Beyaz peynirim var. Yine aynı şekilde kabaklı pizza için kullanacağım. Beyaz peynirimi de şöyle hazırladım. Beyaz peyniri küp küp doğrayacağım. Bunlar benim pizza malzemelerim. En sonunda da üzerine taze rokayla süsleme yapacağım. Onu yine birlikte yaparız. Ben hemen şimdi bunları hazırlayayım. Hamurum da mayalanmaya devam etsin o sırada. Evet, kabaklı pizza için malzemelerimi hazırladım. Sadece dediğim gibi roka ekleyeceğim en sonunda. Şimdi karışık pizza için biber, mantar, mısır gibi diğer malzemelerimi hazırlamaya geçiyorum. Evet, ben şimdi karışık pizzam için malzemeleri de hazırladım. Bir tane kırmızı biber doğradım yuvarlak yuvarlak. 2 tane yeşil biber doğradım. Birazcık mısırım var. Bir miktar da sucuğum var. Bir de şöyle göstermek istediğim, gerçi suyu ıslattım ama ben köy peyniri kullanacağım. Böyle tercih ediyorum. Normalde de böyle tercih ediyorum gerçi. Biraz suda bekletip suyunu süzdüreceğim. Tuzunu dengelemek için, çünkü salamura olan peynirlerden. Siz de evinizde olan peynirleri de değerlendirebilirsiniz. Sadece kaşar da tercih edebilirsiniz. Zevkinize göre. Mantarları da önce dış kabuklarını soydum. Biraz renkleri değiştiği için. Sonra çok ufalamadan mantar şekli kalacak şekilde ince ince dilimledim. Ben size peyniri de göstermek istiyorum. Bugün köy peyniri kullanacağım ama burada iki çeşit peynir var. Biri beyaz yağlı peynir. Diğeri de sanırım kestirme, süt kesmesi de diyor olabilirler. Katık olabilir belki adı, bilmiyorum. Daha çok erimeyen bir peynir. Bu ikisinin karışımını tercih ettim. Salamura olduğu için peynirlerde suda bekletiyorum. Rendeledikten sonra tuzunu böylece daha rahat bırakıyor. Birkaç kez sudan geçirip bunu kullanacağım. Dilerseniz siz kaşar peyniri, parmesan peyniri gibi peynirler de ekleyebilirsiniz tabii ki, ya da direkt onlarla kullanabilirsiniz. Evet, hamurum mayalandı yeterince. Şöyle göstereyim. Gayet dağıldı ve iyi bir durumda. Şurayı hemen bir temizleyip hamurumu açmaya başlayacağım. Hemen ardından soslarını yerleştireceğim ve fırına vereceğim. Sadece kabaklı pizzalar için üzerine bir tık daha tuz ekleyeceğim. Çünkü kabaktan dolayı tuzu yetersiz kalıyor. Bir de önce kabaklı pizzaları pişireceğim çünkü diğerlerine göre çok daha geç pişiyorlar. Şimdi hadi hep birlikte pizzanın yapımına geçelim.
Evet, ben son hamuruma geçtim. Ancak hamuru bölerken videoyu başlattım sandım, <laughs> başlatmamışım. Ben bütün hamuru 5'e böldüm. Bunu yaparken de tabii ki un kullandım. Çünkü hamurum gerçekten çok yoğun bir kıvamda. Hamurum gerçekten oldukça yapışkan bir kıvamda. Bakın şöyle yumuşacık. Hemen 5'e bölüp hafif böyle bir puzzle'lama gibi toparlarsanız hamurların tamamını, ilk hamurunuz biraz zor açılsa bile diğerleri gerçekten çok kolay açılıyor. Bu da şimdi mesela çok kolay açılan hamurlardan biri olacak. 2 tane kabaklı, 3 tane de karışık yapacağız biz bunu bugün. Altını şöyle güzelce unluyorum. Dediğim gibi gerçekten yapışkan çünkü çok yumuşak hamur. Üzerine de un koydum. Bir oklava yardımıyla yuvarlak, kare nasıl isterseniz. En başta kare yapmak için çok zaman harcıyordum ama bakın hamur yeterince dinlendiği için ben hamuru bıraktığımda da toparlanmıyor. Birinci hamur öyle olmamıştı. Şimdi büyüdükçe hamurun una ihtiyacı artıyor. Dediğim gibi hatırlarsanız yoğururken çok fazla un koymamıştım. Çünkü şu aşamada un kullanmayı tercih ediyorum. Hem benim işlemlerimi de daha kolaylaştırıyor. Kesinlikle oklavaya sarmıyorum. Sadece merdane gibi kullanıyorum oklavamı. Her yeri eşit kalınlıkta olacak şekilde açıyorum. Gerçekten ince hamurlu pizzalar oldu. Bir yandan pişirmeye de başladık biz. Sıcak sıcak piştikçe yemenizi tavsiye ediyorum. Evet, hamurumu açtım. Şimdi mutlaka bunları yağlı kağıt serilmiş tepsiye alıyorum. Çünkü yapışır. İki tepsim var. O yüzden ben şimdi bunu sadece yağlı kağıda alacağım. Daha sonra tepsi boşaldığında yağlı kağıtla birlikte tepsiye çekeceğiz. Şöyle. Hamuru, oklavamı hamurun ortasına yerleştiriyorum. Hemen şöyle kapatıp aldığımda yağlı kağıdımı da açayım. Böyle daha kolay oluyor kağıdı alması. Yine hamurunuz dinlenmiş olduğu takdirde gördüğünüz gibi çok kolay şekil verebiliyorsunuz. Bu arada ilk 5'e bölme işleminden sonra kullanmadığım diğer parçaları buna aldım ve üzerine mutlaka kapağıyla ya da poşetinizle ya da bir streç filmle kapatın. Çünkü üzeri kurumaya başlayabilir siz diğer hamurla ilgilenirken. Ben şimdi son pizzamı yapıyorum.
Sosum da tam geldi. 3 adet salçalı sos pizzası. 3 adet salçalı sos pizzamız oldu. 2 adet de kabak soslu pizzamız. Fesleğenli kabaklı pizzamız hazır. Evet, pizzamın sonuncusunu anlatımını çekmek istedim. Salçalı sosumu hamurun üzerine yerleştirdim. Hemen ardından peynirimi ekliyorum. Benim peynirim son pizzaya birazcık az kaldı. Siz daha bol kullanabilirsiniz. Ben birazcık üzerine kaşar peyniri ekleyeceğim şimdi. Peynir tadını sevdiğim için. Evet, şimdi üzerine kaşar peyniri ilave ediyorum. Dediğim gibi bu benim kullandığım köy peyniri bitti, diğerlerinde yetmedi. Siz dilerseniz sadece kaşar peyniriyle, parmesan peyniriyle ya da böyle benim gibi karıştırıp yapabilirsiniz. Kabaklı pizza için de yine aynı şekilde en alta yağlı fesleğenli sosumu sürdüm. Üzerine azıcık peynir attım ama atmasanız da olur. Zaten küp küp doğradığımız peynirleri de yerleştiriyoruz. Sosun üzerine kabakları yerleştirdim. Hemen ardından kabakları tuzladım. Oldukça tuz çekiyor gerçekten. Biraz fazla tuzlamanızı öneririm sizin de. Üzerine hemen domatesleri dizdim. Yuvarlak dilimlediğim domateslerden sonra ise küp küp dilimlediğim beyaz peynirleri ekledim ve servis ettim. Üzerine de bir demet, bir iki dal roka çok yakışır tabii piştikten sonra. Benim pizzam bu kadar. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.